yirmi üç Nisan Türk milletinin kendi geleceğini belirlediği, egemenliğin millet iradesine bırakıldığı ve milletin bağımsızlığını tüm dünyaya haykırdığı Türk tarihinin önemli dönüm noktalarından biridir.
Uğruna bağrına taş bas da ağlama. Şehitlik atamdan yadigar bana.
Bu anlamlı günde Cumhuriyetimizin kurucusu Atatürk'ü, İstiklal Savaşımızın tüm kahramanlarını, Birinci Meclis üyelerini saygı, minnet ve şükranla anıyoruz.
Şehitlik atamdan yadigar bana, ağıtlar yakma ana.
Ulusal egemenlik öyle bir ışıktır ki, onun karşısında zincirler erir, taç ve tahtlar batar, yok olur. Bugün ülkenin her köşesinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüz birinci yıl dönümünü ve Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı gururla kutluyoruz.
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Biz doğuştan aşığız şanlı bayrağa, vurgunuz biz ayla yıldıza. Bir ölürüz bin doğarız sen.